Evrenin henüz şekil almadığı, karanlıkla dolu zamanlardan önce her şey Allah'ın yaratma gücüyle başlamıştı. Gökler ve yeryüzü, melekler ve cinler var olmadan önce sadece Allah'ın kudretiyle vardı. Allah, melekleri nurdan, cinleri ise ateşten yaratmıştı. Cinler, Allah'ın yarattığı varlıklardan biriydi. Ancak onların yapıları, kendilerine has özellikleri insanlardan çok daha farklıydı. Bu farklılık, bir süre sonra yeryüzünde hüküm süren cinlerin bir zamanlar en güçlü varlıkları oluşturacak olmalarını sağladı. Cinler meleklerden farklı bir yapıya sahip olsalar da her biri bir görevle yaratılmıştı. Bu varlıklardan birisi, azim ve kudret açısından meleklerin bile önündeydi. Adı Azazil olan bu cin, çok yüksek bir mertebeye sahipti. Azazil'in yaratılışındaki en büyük özelliği, Allah'a olan sadakati ve ibadetiydi. Allah'a olan bağlılığı diğer varlıklardan öyle farklıydı ki, o zamanın meleklerinden bile çok daha fazla ibadet ve sevgi gösterisinde bulunuyordu. Azazil sadece bir cin olmakla kalmamış, Allah'a olan sevgi ve sadakatiyle meleklerin hocası, onların lideri olmayı başarmıştı. Ancak bu, Azazil'in hikayesinin başlangıcıydı. Bir varlık ne kadar yüksek olursa olsun Allah'ın kudreti karşısında kibirli olamazdı. Azazil'in görevi, insanlık için bir halife yaratılacağı haberini almasıyla değişmeye başlamıştı. O her yönüyle kendisini meleklerden ve diğer tüm varlıklardan üstün görmeye başlamıştı. Ona verilen görev ise Allah'a karşı olan bu üstünlük hissini sarsıyordu. Çünkü Allah bir varlık yaratacak ve onu en yüksek konuma koyacaktı. Bu varlık insan olacaktı. İblis, yani Azazil, kendisini diğer varlıklardan daha üstün görmeye başladığı dönemde içindeki kibir onun sonunu hazırlayacaktı. Allah'a olan sadakati ne kadar güçlü olsa da kendi egosunu ve üstünlük duygusunu aşamadı. Allah her varlığa görevini verirken ona özel bir öğreti verecekti. Ancak Azazil diğer varlıklara üstün olmaktan dolayı bu öğretiyi kabul etmek yerine kendini her şeyin en büyüğü olarak görmeye başladı. Allah, Adem'i yaratmaya karar verdiği zaman tüm melekler büyük bir şaşkınlıkla bu durumu izlediler. Allah, yaratmaya karar verdiği varlık hakkında meleklerine şöyle demişti: Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Melekler, Allah'a derin bir saygı ve bağlılıkla her zaman itaat etmeyi bilseler de, bu yeni varlık hakkında sorgularına engel olamadılar. Ya Rabbi, yeryüzünde bozgunculuk çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın?
Diye sordular. Bu meleklerin en büyük kaygısıydı. Çünkü Adem yaratıldıktan sonra yeryüzü üzerinde bozulmalar ve savaşlar olabileceği ihtimali vardı. Adem'in sahip olduğu irade ve özgürlük, diğer varlıklar gibi doğrudan Allah'a olan sadakati etkilemeyecek miydi? Allah, meleklerin endişelerini gidermek amacıyla şu cevabı verdi. Ben insanı yaratacak ve ona bilgi vereceğim. Onunla birlikte insanlar yeryüzünde büyük bir sorumluluğa sahip olacaklar. Allah, Adem'in içindeki bilginin, diğer varlıklara öğretilmesinin ve insanlığın gelişiminin yolunu açacağını bildiği için onu yaratmaya karar vermişti. Adem'in yaratılması Allah'ın takdiriyle gerçekleşti ve üzerine Allah'ın ruhu üflendi. İşte tam o noktada İblis Azazil olan biteni izledi. Allah Adem'e secde etmelerini istediğinde, İblis her şeyin kendisinden üstün olan bu topraktan yaratılan varlık tarafından daha aşağı bir yere konulmasından dolayı derin bir öfkeye kapıldı. Secde etmeyi reddederek Allah'a şöyle dedi: Ben ateşten yaratıldım. O ise topraktan yaratıldı. Ben ondan daha üstünüm. Ben secde etmeyeceğim. Bu reddediş, İblis'in kibirli tutumunun ve hırsının ne denli büyüdüğünü gösterdi. Allah'a olan bağlılık ve sadakatinin ötesinde kendini üstün görme duygusu onu lanetlemişti. İblis'in bu reddedişi, Allah'ın kudretine karşı büyük bir isyan olarak kabul edildi. Allah, onun bu kibrini ve isyanını asla kabul etmedi. Allah, İblis'e karşı büyük bir öfke gösterdi ve onu cennetten kovdu. Ancak Allah, İblis'e kıyamet gününe kadar mühlet verdi. Allah ona şöyle dedi: Sen şüphesiz cennetten kovulmuş ve lanetlenmiş bir varlıksın. Fakat sana kıyamet gününe kadar mühlet vereceğim. O gün senin sonun gelecektir. İblis bu cezayı kabul etmek zorunda kaldı ama içindeki öfke ve kinle Allah'a karşı olan isyanını daha da derinleştirdi. O artık sadece Adem'e değil, tüm insanlara karşı bir düşmanlık beslemeye başladı. Çünkü Allah'ın kendisine verdiği bu kibir ödülünün Adem'in yaratılmasına dönüştüğü için çok büyük bir öfke besliyordu. İblis, Allah'ın kendisine tanıdığı mühletin ardından yeryüzüne inerek insanları saptırmak için büyük bir strateji geliştirmeye başladı. O insanları sadece Allah'a ibadet etmekten alıkoymakla kalmadı. Aynı zamanda onları günaha sürüklemek için birçok yol denedi. İlk adımı insanlara kötü arzularını öğretmek ve onları Allah'ın emirlerinden sapmalarına yol açacak düşüncelere sevk etmek oldu. İblis, insanın içindeki zayıflıkları ve arzuları keşfetmişti. Bu da ona insanları kandırmak ve yoldan çıkarmak için güçlü bir avantaj sağladı.
İblisin amacı sadece insanları Allah'a karşı kötü bir hale getirmek değil, aynı zamanda onların Allah'a olan güvenlerini sarsmaktı. İblis, insanları Allah'a karşı isyana teşvik etmek ve onları dünya hayatına aldanmaya zorlamak için çeşitli yöntemler geliştirdi. Onlara dünya nimetlerinin geçici zevklerinin daha değerli olduğunu göstererek Allah'a olan sadakatlerini zayıflattı. Adem ve Hazreti Havva üzerinde de İblis'in planı çok dikkatli ve gizliydi. İblis, onları cennetten çıkararak yeryüzüne göndermeyi başardı. Bunun için yılan şeklinde Hazreti Havva'yı aldatmak ve onu Adem'e karşı kışkırtmak için Allah'ın emirlerini çarpıtmak istedi. Cennetteki yasak meyve hakkında onları kandırarak Allah'ın emirlerine karşı gelmelerine neden oldu. İblisin insanlık üzerindeki etkisi sadece ilk insanla sınırlı kalmadı. O, tüm insanlık için bir örnek oluşturmayı amaçladı. Adem ve Havva'yı kandırarak insanları Allah'a karşı isyana yönlendirmeyi başardı ve onları hem yeryüzüne gönderdi hem de peşinden sürükledi. İblis, tüm insanları saptırmaya devam ederken zaman zaman içindeki pişmanlık ve günahlarını düşündü. Bir gün Allah'ın en büyük elçilerinden Hazreti Musa'ya Allah'a karşı işlediği suçlardan dolayı pişmanlık duyduğunu belirtti. İblis, Hazreti Musa ile tövbe etmek istiyordu. Ancak onun görünmeyen amacını ve gerçek niyetini anlamak zor değildi. Hazreti Musa bu tövbe teklifini kabul etmek üzere Allah'a danıştı ve Allah ona şöyle yanıt verdi. Eğer İblis tövbe etmek istiyorsa ona secde etmesi için Adem'in kabrine gitmesi gerekir. İblis bu emri yerine getirmeyi reddetti. Çünkü secde etmeyi reddettiği ilk andan itibaren ona böyle bir secdeyi kabul etmek egosuna ağır geliyordu. İblis tövbe etme arzusunun arkasında aslında günahlarını ve Allah'a karşı olan öfkesini yine kendisinin kabul etmediği bir şekilde hafifletme amacı vardı. İblis, tövbesi ve içsel pişmanlığına rağmen özünde kendisiyle savaşmaya ve Allah'ın emirlerine karşı geleneksel kibir ve öfke hissinden vazgeçemedi. Onun bu içsel kararsızlığı, tüm insanları saptırmak için oluşturduğu yolları ve taktikleri engelleyen en büyük zaafıydı. Allah, ona pişmanlıkla beraber kendisini düzeltmesini ama secdeyi kabul etmeyişinin kendisini sonsuzlanacak azaba sürükleyeceğini her zaman hatırlattı. Zaman geçtikçe İblisin insanları saptırma planları daha da karmaşıklaştı. Onun en büyük amacı Allah'a karşı isyanını ve kendisini haklı çıkarma arzusunu, insanları da Allah'ın emirlerine karşı çıkarmak için kullanmaktı. Ancak Allah her zaman onun planlarını boşa çıkaracak şekilde insanlara rehberlik etmeyi sürdürdü.
İblis, kendisinin başarısız olduğunu ve insanların doğru yolda kalmaya devam ettiğini gördükçe öfkesinin ve kininin daha da arttığını hissetti. İblis'in tüm bu süreç boyunca en büyük hatası, kendi sonunun yaklaştığını bir türlü fark edememiş olmasıydı. Çünkü Allah'ın zamanın sonunu tayin etme yetkisi, İblis'in öngörü ve kibir duygusunun ötesindeydi. Allah, İblis'in sonsuz azaba uğrayacağı günü belirlemişti ve o gün geldiğinde İblis, tüm düşleriyle birlikte yıkılacak, tüm hırsları ve planları boşa çıkacaktı. Kıyamet günü geldiğinde, İblis ve onun peşinden sürüklediği tüm insanlık son derece büyük bir hesaba çekilme süreciyle karşı karşıya kalacaklardı. İblis, kendi yaptıklarından sorumlu tutulacak ve tüm insanları da Allah'a karşı günah işlemeye teşvik ettiği için büyük bir cezaya çarptırılacaktı. Kıyamet günü, Allah'ın gücü ve kudreti her şeyin son bulacağı zaman olacaktır. O gün, İblis'in tüm kibirli iddiaları ve insanları saptırma çabaları Allah'ın iradesi karşısında tamamen geçersiz olacaktır. İblis, dünyada geçen zaman boyunca Adem'in soyundan gelen insanları kandırarak, onlara dünya hayatının geçici zevklerine kapılmalarını sağlamıştı. Ancak Allah İblis'in tüm bu çabalarını boşa çıkarmıştı. İblis'in sonsuz azap ile karşılaşacağı o an geldiğinde, onun gözünde dünya üzerindeki tüm zaferleri anlamını yitirecek, her şey son bulacaktır. İblis, bir zamanlar Allah'a karşı isyan ederek kendisini çok büyük ve üstün görmüştü. Ancak o, kendi sonunu hazırladığının farkında değildi. İblis, kıyamet günü geldiğinde Allah'ın adaletine karşı koyabilecek hiçbir şeyin olmadığını anlayacak. O gün, yeryüzünde yaptığı tüm kötülüklerin bedelini cehennemde ödeyecek. İblis, bir zamanlar Adem'e secde etmemek için dünyada direndiği gibi şimdi de kendi sonuna boyun eğmeye direnecek. Ancak Allah'ın hükmü tüm direnişin önündedir ve İblis cehenneme sürüklenecektir. İblis Allah tarafından sonsuz cehenneme gönderilecek ve kıyamet günü sona erecek olan tüm zamanların sonrasında kendi ebedi cezasına çarptırılacaktır. Cehennem, onun ve ona uyanların sonsuz işkence çekeceği yerdir. İblis, kendisinin Allah'a karşı olan kibirli tutumundan dolayı sonsuz bir ceza ile karşı karşıya kalacaktır. O, kendi kibir ve öfkesinin bedelini her geçen saniye daha büyük bir acı ile ödeyecektir. Kıyamet gününün yaklaşmasıyla birlikte, güneşin batıdan doğması gibi büyük bir olayla İblis ve insanlar için son kararlar verilecektir. Allah tüm insanları ve cinleri hesaba çekecek ve onları yaptıkları amellerin karşılığına göre ödüllendirecek veya cezalandıracaktır. O gün İblis sadece kendisine zulmeden değil, aynı zamanda onun peşinden giden insanları da sorgulamak ve Allah'a karşı işlemiş oldukları günahların bedelini ödemek zorunda kalacaklardır.
İblis, dünya hayatında insanları Allah'a karşı isyan etmeye ve kötülüğe teşvik etmeye çalışırken, kıyamet günü gelince kendisi de Allah'ın adaletine boyun eğmek zorunda kalacaktır. Güneşin batıdan doğması, aslında İblis ve peşinden sürüklediği insanları Allah'ın mutlak kudretinin bir göstergesi olarak kabul edilir. Bu, İblis'in tüm geçmişteki kibirli tavırlarının ve Allah'a karşı yaptığı isyanların bir son bulduğu, kendi sonunu hazırladığı o yıkıcı andır. İblis, sonsuz bir ceza ile karşılaşacak ve insanlar için de Allah'ın sonsuz adaletinin tecelli ettiği o an yaşanacaktır. İblis, sonrasında cehennemde işkencelere tabi tutulacak, yaşadığı öfke ve kinin bedelini ödeyecektir. Bu, onun kibir ve öfkesinin sonucudur. O, gerçekten ne kadar büyük bir hata yaptığını, Allah'ın iradesine karşı gelerek kendisini nasıl kendi sonuna sürüklediğini sonsuz bir azapta anlayacaktır. Ve sonunda İblis, sonsuz azapta kaybolacak. Dünyada kendi egoizmi yüzünden günah işleyen insanlarla birlikte Allah'ın sonsuz adaleti karşısında yerini alacaktır.